Merhaba arkadaşlar. Şimdi annem de geldi. Şimdi biz burada da malzememiz var. Bu malzeme. Bu da kalplerde yıldız. Bu da un. Bu da şeker. Bu da yağ. Tereyağı. Bu da yumurta. Şimdi buna size sana pasta yapacağız. Bu ben koyacağız üzerine baba. Bu pastası. Şimdi süslemeler var burada. Burada yumurta var. Burada şeker var, yağ var. Burada da un var. Şimdi başlayalım.
Şimdi başlayalım mı?
Önce yumurtamızı dökeceğiz.
Hadi dök bakalım yumurtamızı.
Şimdi şeker dökeceğiz.
Bir buçuk su bardağı şeker.
Uy, süt
Ay, yer süt oldu. Bunu güzelce karıştıralım.
Ama korkmayacağım.
Hadi sür bakalım her yerine.
Sürdüm. Birazcık daha karıştırayım.
Hadi karıştır bakalım.
Karıştırdım. Şimdi biz fırınımıza koyacağız.
Kekimiz hazır. Artık fırına koyma zamanı. Bir, iki,
İki, üç,
üç. Şimdi kekimizin üstüne çikolata sos yapıyoruz biz.
hı hı. İki tane bonibon var. Babam değişik bonibon almış. Bir tane bundan almış. Bu kalp. Bu da yıldız. Anne artık pastamız soğumuş mu?
Daha soğumamış. Birazcık daha soğusun. Sonra çıkartalım, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Bonibon koyacağız.
Evet.
Daha bizim çok işimiz var.
Öteki süs.
Benim bu benim müşteri etmeyin ya.
Evet.
Kapatın videoyu. Evet, kekimizi süsleyeceğiz. Kekimiz soğumadı da. Şimdi sıcak.
Kekin üstüne ne koyacağız?
Süslemeler var bonlar.
Çikolata. Sonra da babaya.
İyi ki doğdun yapacağız.
Evet.
Kekimizi süsleyeceğiz. Burada süslemeler var. Burada da bonibonlarımız var. Süslüyoruz.
Bence bu kadar yeter süslediğimiz.
Birazcık daha koyalım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi annem de geldi. Şimdi biz burada da malzememiz var. Bu malzeme. Bu da kalplerde yıldız. Bu da un. Bu da şeker. Bu da yağ. Tereyağı. Bu da yumurta. Bu da süslemeler. Şimdi buna size sana pasta yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bonibon koyacağız üzerine baba. Bu pastası. Şimdi evet.
Babaya pasta yapacağız biz.
Şimdi süslemeler var burada. Burada yumurta var. Burada şeker var, yağ var. Burada da un var.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Şimdi başlayalım mı? Tamam.
Şimdi yağımızı dökeceğiz.
Hayır, önce yumurtamızı dökeceğiz.
Önce yumurtamızı dökeceğiz.
Hadi dök bakalım yumurtamızı.
Evet.
Dök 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 dök. Dök dök dök.
Evet. Üç tane yumurta.
Yeter.
Şimdi şekerimizi dökeceğiz.
Şekerimizi.
Hı hı, şimdi şekeri dökeceğiz.
Şimdi şeker dökeceğiz.
Bir buçuk su bardağı şeker. Evet. Bu da tamam.
Şimdi yağ.
Hayır. Şimdi bunları karıştıracağız.
Karıştır.
Evet. Beraber karıştıralım mı?
Ay sen.
Ben mi karıştırayım? Tamam. Şimdi önce sütümüzle yağımızı dökeceğiz. Hadi dök bakalım.
Hı hı.
Bir bardak sütümüz var. Şuradan delikten dök bakalım.
Bu şey süperdi.
Ay, yer süt oldu. Şimdi yağımızı da getir.
Getireceğiz.
Yağımızı beraber dökelim bunun dışına.
Ay ben dökeyim.
Dışına dökmeyelim. Evet. Bu da tamam.
Şimdi o.
Hayır dur, bunları bir çırpalım önce. Bunları karıştırmadık ya. Bir karıştıralım.
Ben karıştıracağım.
Hadi bas düğmesine karıştır. Basabiliyor musun? <laughs> Ne oldu? Hadi gel beraber tutalım.
Hayır.
Tamam.
Şimdi biz unumuz kaldı ve bonibon kaldı. Bunu elimizde koyacağız.
Elif süsleri, süsleme malzemelerini koymak için sabırsızlanıyor.
Hı.
Şimdi ama sıra unumuzda. Hadi unu dök bakalım. İçinde un var, kabartma tozu var, bir de vanilya var. Bunlar tamam.
Ha, tamam.
Hop.
Hoppa.
Şimdi şuradaki kakaoyu da al bakalım.
Şimdi koku.
Oo, aferin sana, yetişebildin.
Şimdi koku.
Kakaoyu da. Evet. Açabilecek misin?
Açamıyorum.
Ben açayım sana, sen dök.
Tamam. Ama hepsini.
Hepsini dök.
Tamam.
Dök bakalım. Hepsini dök. Aferin sana.
Hepsini.
Hı hı.
Şurada.
Bırak. Tamam.
Yeter.
Evet, şimdi bunu karıştırmak gerekiyor. Bunu güzelce karıştıralım.
Ama korkmayacağım.
Evet, bundan korkulmaz zaten. Sadece hu diyor bu. Değil mi?
Hep bu yapıyor sadece.
Evet, bu sadece hu yapıyor. İşte karıştırdık, bitti.
Bitti. Şimdi bonibon koyacağız.
Evet. Hayır, bonibonları en sonra koyacağız.
Sonra mı?
Evet. Şimdi sen bana bu kek kalıbını yağlar mısın? Ben içine yağ döktüm bunun.
Tamam.
Buradaki yağları her yerine süreceksin, tamam mı?
Hı hı. Bu çok zor yapma.
Hadi sür bakalım her yerine.
Sürdüm.
İyice sür. Oldu mu?
Olmadı.
Birazcık daha sür o zaman.
Buraya da süreyim.
Sürdün mü? Aa, birazcık da bunu karıştır. Ben de onu süreyim güzelce.
Hı hı.
Al bakalım.
Bu benim.
Karıştır bakalım.
Ama bu ikimizin pastası.
Evet. Babaya doğum günü pastası. Elif kendi elleriyle yapmak istedi. Değil mi Elif?
Hı hı.
Evet.
Şimdi her yerine güzelce yağ süreceğiz.
Ben de çikolatayı süreceğim.
Hı hı.
Sonra da çikolata.
Sonra onu dökeceğiz bunun içine. Sen güzelce karıştır onu.
Hı hı.
Karıştırdın mı?
Karıştırdım.
Bitti mi?
Bitti.
Dökelim mi artık?
Tamam. Ben dökeceğim.
Beraber dökelim, çok az çünkü. Tamam.
Birazcık daha karıştırayım.
Hadi karıştır bakalım.
Karıştırdık.
Evet, şimdi onu ver bakalım. Tut bakalım ucundan. Hı, hepsini döküyoruz. Pastamız bitmek üzere.
Anne.
Efendim?
Şimdi elimizi sıkalım mı?
<laughs> Hayır, elimizi neden sokalım pastaya? Şimdi fırına koyma zamanı.
Bak arkadaşlar, şimdi biz fırınımıza koyacağız.
Kekimiz hazır. Artık fırına koyma zamanı.
Fırının kapağını ben açayım.
Hadi gel bakalım. Aç bakalım. Evet.
Hı.
Şimdi pişmesini bekleme zamanı. Sonra da üstüne çikolatalı sos yapacağız.
Bu. Burada da
Kekin üstüne dökeceğiz. Sonra da bu süsleme malzemelerimizle kekimizi süsleyeceğiz.
evet, boy bandı koyacağız üstüne. Sonra bunları koyacağız.
Evet, hepsini koyacağız.
Hı hı.
Şimdi kekimizin pişmesini bekleyelim.
Hı hı.
Tamam. Dur, daha iki olmadı. Bir, iki,
İki, üç,
üç,
beş.
dört. Tamam, bu kadar yeter. Al kaşığımızı. Koy içine. Daha başka bir şeyler daha koyacağız ya.
Şöyle yapalım. Hemen böyle
Şimdi bundan da koy bakalım. Bu da unumuz.
duyumuz.
Un, evet. Tamam. Bu kadar yeter bu da. Al kaşığını. Evet. Şimdi bir de kakao koyacağız. Bunu da ben koyayım.
Bir de ben bunu ben
Tamam. İyi, al kaşığı o zaman. Bir. Bunu da dökelim hepsini. Dök.
köşeye
Tamam.
bu köşeyi atalım. Köşeye atalım. Atalım. Bunları sileyim. Ama onları ne koyacağız?
Şimdi de süt koyacağız.
Ben koyacağım.
Dur, şöyle koy. Ben bardağı tutayım. Sen de sütü tut. Tamam. Birazcık daha. Ha, bunu da dök bakalım.
Yeter.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunu iyice karıştıracağız.
Ben
E hadi karıştır.
Oo.
Şimdi kekimizin üstüne çikolata sos yapıyoruz biz.
Hı hı. Aa, bunlar ne?
Onlar kakao. Birazcık da şeker, birazcık da un. Hadi karıştır iyice. Sonra ocağa koyacağız, altını açacağız. Çikolata sosumuzu karıştırıyoruz.
Ben de şu koyacağım. İki tane bonibon koyacağız arkadaşlar. Bir tane de bunları koyacağız.
Hı hı.
Baba için bir pasta. Bunlar iki tane bonibon. Bak, bunların iki tane bonibonu var. Babam değişik bonibon almış. Bir tane bundan almış. Bir tane file, bir tane de bu. İkisini de koyacağız ve burada da bunlar da bu yıldız,
Hangi şekiller onlar?
bu kalp, bu da yıldız.
Renkli renkli.
Mazlar. Ay. Anne artık pastamız soğumuş mu?
Daha soğumamış. Birazcık daha soğusun, sonra çıkartalım, tamam mı?
Tamam. Sonra da süsleyeceğiz.
Evet, sonra üstüne çikolata sosumuzu dökeceğiz.
Bonibon koyacağız.
Evet, öteki süs.
Daha bizim çok işimiz var.
Evet, daha çok işimiz var.
Evet. Benim bu benim müşteri etmeyin ya. Kapatın videoyu. Şimdi burada bonibonlarımız var. Şimdi bunları kekimizin üstüne koyacağız. Bir de burada süslem.
Kekimizi süsleyeceğiz değil mi?
Evet, kekimizi süsleyeceğiz. Kekimiz soğumadı da. Şimdi sıcak.
Soğuyunca nereye koyacağız? Keki nereye koyacağız?
Buranın
Kekin üstüne ne koyacağız?
süslemeler bonibonlar.
Çikolata sos koyacağız.
Çikolata sos.
Sonra da üstüne süslemeler yapacağız.
Evet.
Sonra ne yapacağız?
Bonibon koyacağız.
Sonra da babaya.
İyi ki doğdun yapacağız.
Evet, bugün Elif'in babasının doğum günü. Biz babasının doğum günü için yaptık.
Evet, ikimiz ama.
Evet, ikimiz beraber yaptık. Elif bana çok yardım etti.
Kekimiz soğudu şimdi.
Dur bakayım.
Tamam. Şimdi biz kekimizi süsleyeceğiz. Burada süslemeler var. Burada da bonibonlarımız var.
Önce çikolata sosumuzu dökelim.
Evet. Çikolata sosumuzu döküyoruz. Şu iyice ıslansın. İyi, babam ışıkları da yaktı. Şimdi
Çikolata sosumuz tamam.
tamam.
Şimdi artık süslemeleri yapabiliriz.
Artık bonibonları koyabiliriz.
İstersen bunları bir tabağa çıkartabilirim. İstersen tek tek alabilirsin.
Hı hı. Hepsini dökeyim tabağa.
Hadi dök bakalım hepsini. Sonra istediğini de pastamızın üstüne dökebilirsin. Tamam mı?
Bunları da döktük.
Bunu da dök.
Bunu da dökeyim.
Oy. Bir de kalpleri dökelim. Al bakalım. Evet, kalpleri de dök. Tamam, onlar kalsın. Al bunları dök. Tamam.
Tamam.
İşte bitti.
Şimdi süsleyeceğiz.
Hadi süsle bakalım.
Ay.
Nasıl süsleyeceksin? Hadi üstlerine koy bakalım.
Süslüyoruz.
Hı hı. Çok güzel olacak kekimiz. Çok süslü bir kek yapacak şimdi Elif.
Anne oraya birazcık döktüm.
Tamam. Her yerini süsleyelim şimdi pastamızın.
Ben de süslemeler koyayım.
Hı hı.
Ben sadece koydum koyayım. Buraya da attım. Anne oraya da düştü.
Düşsün, tamam. Bence bu kadar yeter süslediğimiz.
Birazcık daha koyalım.
Tamam, hadi görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.